Abi, İstanbul otobüsü nerede kaldı?
Geldi işte abi.
Aa, sağ ol. Geldi lan.
Tamam. Bir taneydi değil mi? Buyurun.
Merhaba, iki bilet alacağım.
Teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor çocuklar?
Bayağı bir sattık.
40 bin lirayı bulabildik mi bari?
Vallahi tam bilmiyorum hocam ama o kadar olduğunu sanmıyorum.
Çıkaramayacağız değil mi? Biliyordum. Olsun çocuklar. En azından çabaladık.
Bence hemen umutsuzluğa kapılmayın. Herkes konserden bahsediyor. Konser başlayana kadar biz daha bir sürü bilet satarız bence.
Öyle mi diyorsun? İnşallah, inşallah. Hadi bakalım kızlar. Göreyim sizi.
Ya Aslı bu adam bayağı tonton ihtiyar olmuş ya.
Ya yemin ederim aynı şeyi söyleyecektim. Nerede bize eskiden eziyet eden müdür?
Aynen.
Gerçi Efe olsaydı şimdi adamı delirtirdi. O zaman görürdük Eskişehir'i.
Vallahi şimdi burada olsa yüzüne de söylerdim. Adam delirtme konusunda üstüne yoktu rahmetlinin. Gerisini biz böyle FM diyet mutfaktayız.
Halil!
Ben biletleri şey etmem gerekiyordu değil mi? Hani ondan sonra oraya bırakacaktım ya.
Sen git canım, biz hallederiz.
Gaflet, delalet ve hatta hıyanet.
Halil dedim.
Buyurun benim.
Bugün maaşımı aldım. Bir arkadaşıma hediye alacağım.
Ne hoşmuş, tebrik ederim.
Sen de benimle geliyorsun canım.
Vallahi çok isterdim ama çok işim var.
Aslı'yı duydum canım. Yokmuş, geliyorsun.
Yanlış duymuşsun canım.
Halil, eğer şu an, şu dakika, şurada benimle birlikte alışverişe gelmezsen beni taciz ettiğini,
Ah!
gördünüz, artık deliliğim de var. Bana böyle yaptı, böyle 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 yaptı.
Ya arkadaşım senin işin gücün yok mu Allah aşkına?
Ben anlamam. 3'e kadar sayıyorum. 1, 2...
Tamam sus be sus, yürü. Allah'ın cezası.
Kolay gelsin.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Abi dükkanın önünü kapatma, biz misafir bekliyoruz da.
Pinhani'yi beklemiyoruz be ya.
Evet evet.
Tamam biziz Pinhani. Veysi Adnan toplayın aletleri kaybolmasın.
Nasıl abi? Siz Pinhani misiniz?
Evet, Bergamalı Pinhaniler biziz.
Deniz. Tut beni.
Sinan abi, Sinan abi.
Ne oldu Emre?
Abi konseriniz varmış bugün.
Aa, nerede çalıyormuşuz?
Sığacık'tamışsınız abi. Hiç haber vermiyorsunuz ama ya.
Konser falan yok oğlum. Konser olsa bu kadar rahat oturabilir miyiz?
O zaman biri sizin adınızı kullanıyor.
Allah Allah. Gidip bir baksak mı Sinan?
E hadi o zaman Pinhani konserine gidiyoruz.
Tebrik ediyorum Güven, tam bir insan sarrafıymışsın.
Ne yani, benim suçum mu?
E tabii senin suçun. Adamlar dolandırıcı olsa ben anlarım diyen sen değil miydin? Aferin sana ablacığım, aferin. Ne yapacağız biz şimdi?
Ya arkadaşlar ben sizi dinledim, yıllardır dolandırıcılık yapmıyorum, yeteneklerim körelmiş.
Ya bir git Allah aşkına ya.
Oğlum ben mi suçlu oldum şimdi ya?
Oğlum yine zeytinyağı modele döndün ha. Sen değil miydin bize?
Tamam abicim, kavga etmeyin ya, olan oldu.
Evet arkadaşlar kavga etmeyin. Şimdi söyleyin ne yapacağız?
Hiçbir şey yapamayacağız. Çuvalladık işte.
Bittik biz, bittik, yandık. Bizi taşlayacaklar. Bir sürü bilet sattık. Okulda kurtaramayacağız biz.
Aslıcığım, Aslı, Aslı tamam canım, sakin ol, sakin ol. Hemen bir karartma bizim dünyamızı ya. Bir dur, bir şeyler düşüneceğiz ya. Şefim, başkan bir baksana ya.
Buyur abicim.
Siz bu Pinhani'nin bir tane şarkısı var ya, hele bir gel, onu çalabiliyor musunuz?
Yanlışım var be abicim. Bizde öyle bir parça yok ama istersen sana Yamalı Bohça diye bir parça var. Onu çalalım sana.
Yamalı bohça diyor ya.
Bir dakika, bir dakika. Yamalı bohça diyor ya bayağı.
Ya niye girdik ki biz buraya anlamıyorum ki.
Ya dedim ya bir arkadaşıma hediye bakacağım.
Ne alırsan al, bana ne ya?
Hangisi güzel?
Şu.
Heh, dene. Dene. Çıkarabilirsin. Hatta çıkabilirsin.
Nasıl yani?
Hadi canım oldu da bitti maşallah. Hadi naş naş naş.
Allah Allah. Önce zorla getiriyor şimdi kovuyor ya.
Şimdi bana bunu sarıyorsunuz. Bir tane de benim parmağıma göre alyans bakıyoruz.
Son, 2, 3, 4.
Abi tamam tamam kes kes abi kes kes. Of tamam çok güzel çalıyorsunuz da yani millet Pinhani izlemeye geliyor be abi.
Abi bir CD'si olsa var ya aynısını çalarız sana.
Yok abi çok sağ ol. Teşekkür ediyorum ben sana. Sizi de buraya kadar yorduk kusura bakmayın. Ama o menajeriniz olacak adam var ya ona çok selam söyle onu çok öpüyorum. O kadar çok öpüyorum ki anlatamam yani.
Hüsnü abi mi diyorsun?
Ha Hüsnü abi ona problem çıkartacağım selamımı söyle görürsen. Size de kendinize iyi bakın. Başka zaman inşallah. Başka projelerde.
Ne yapalım?
Kendinize iyi bakın.
Oldu. Hadi. Hadi gidelim.
Ya bu okulun kendi bir grubu falan yok muymuş?
Allah Allah. Çoluk çocukla olur mu bu iş?
E ne yapacağız?
Buldum. Pinhani taklidi yapacağız.
Ay güvenin yanında kala kala bu da tozuttu.
Daha iyi fikri olan var mı?
Senin fikrin ne peki?
Hemen gidip bir Pinhani CD'si alacağız. Enstrümanlar zaten burada değil mi? Gitarda, davulda, orgtu. Hepiniz başına geçeceksiniz. Ben de düğmeye basacağım. Siz de çalar gibi yapacaksınız.
Al birini vur ötekine. Arkadaşım 21. yüzyıldayız. İnternet diye bir şey var. Kimse tanımıyor mu grup üyelerini? O zaman ne yapacağız?
Allah Allah biz kötü bir şey için yapmıyoruz ki bunu. Okul için para topluyoruz. Dolandırıcılık sayılmaz. Bence de haklı bu kız.
Biraz önce söylediğim gibi daha iyi fikri olan var mı? Yok. İyi anlaştık o zaman.
Metincim.
Buyurun Şiar Hocam.
Grup geldi mi acaba? Ben bir plaket yaptırdım da konserden önce hem tanışırız, bir iki fotoğraf çektiririz, hem de ben plaketi onlara takdim ederim.
Şiar Hocam.
Şimdi yoldalarmış. Gelince ben size haber veririm, olur mu?
Harika, harika.
Ablacığım çok güzel toparladım vallahi.
Vallahi güzel toparladın da Nurgül plaket de sen alırsın.
Ne yapayım Metin'ciğim? Sen de öyle kilitlendin durdun, ne yapayım?
Geldiler mi? Geldiler mi?
Aa, sen baya baya güzelmişsin ya.
Diyorsun.
Yok yani öyle derken tamamen sportmence yani centilmence. Ben bir şeydim ya şey.
Duydunuz değil mi?
Ne yapacağız ya?
Full çekiyoruz. Vallahi full çekiyoruz.
İyi. Bir sürü insan linç edecek bizi.
Parayı çıkarabildik mi bari Aslı?
Ya evet fazlasıyla ama.
Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim. Hapishane gerçekten düşündüğünüz kadar kötü bir yer değil.
Böyle ben hani ortam yumuşasın diye yaptım.
Sus Güven, sus.
Tamam sustum.
Deniz ne yapacağız?
Ne yapacağız? Çıkacağız.
Yerlerimize geçelim, başlayalım.
Ya ben yapamayacağım.
Ben de yapamayacağım.
Arkadaşlar saçmalamayın ya. Yapmayın, öyle bir şansımız yok. Bütün millet gelmiş buraya. Bütün Seferihisar, Sığacık, İzmir hepsi burada. Millet bilet parasını geri isterse ne yapacağız biz? Tamam rezil olacağız belki ama çıkalım. Yuhalanırsak da yuhalanalım anasını satayım ya. Biz kötü bir şey için yapmıyoruz ki bunu. İyilik için yapıyoruz. Yardım toplamak için yapıyoruz. Değil mi? Hadi. Hadi gelin bir dostluk sarılması. Hadi gelin hadi. Deniz gel. Gelin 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 gelin. Gelin bir sarılın böyle bir. Hepinizi ayrı ayrı teker teker çok seviyorum gerçekten.